Herkese selam, ben Duman. Bugün Roblox'ta ekiple birlikte modlanmış 99 Nights at the Forest oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu oyun abi normal oyunla hiçbir alakası yok. Oyunda çok garip şeyler kullanacağız. Ve hatta sanırsam bu videoda normal oyunda harcadığımızdan daha fazla Robux harcayacağız. Ve evet, bugün yanında bir konuk var. Hepiniz yorumlarda sordunuz. Nerede, nerede, nerede diye. İşte karşınızda Özge geldi. Sonunda çağırabildik. Merhaba diyor. Siz de merhaba deyin. Arada, ya gelmeyebilir daha, haberiniz olsun. <laughs> Çok güvenmeyin abi. Bir videoluk geldi, bakalım daha devam edecek mi göreceğiz hep birlikte. Bugün de Berkay, Ekin ve Berkay var. Bir de bak, Özge'nin adını ortak o kadar şey okumaya şey olmamışım ki. İki kez Berkay dedim, Özge dedim. Evde yatıyor muydun? Ne diyeyim abi, hadi başlayalım, let's go. Ama başlamadan önce buradan bir class seçmemizi istiyor. Çünkü bu oyunda her şey bedava göbe. Bütün klaslar bedava. Ya garip gruba oyunun kendi yaptığı klaslar da var. Mesela baksana, garip garip silahları var bunların. Ben Mike Tyson alacağım abi. Bir vuracağız, yere yatacak herkes. Hadi bakayım. Bunları herkes bakın farklı farklı alacak bizimkilerden. Hepsini böylece görmüş oluruz. O zaman hadi bakalım gidiyoruz. Biz buraya yeni gelmedik, geri mi geldik? En son bunu dediğinde ne olduğunu çoğunuz hatırlıyordur bence. <laughs> O zaman hadi bakalım hızlıca başlayalım ama ne yapıyorsunuz? Like atmayı unuttuysanız like atmayı unutmuyorsunuz. Ve haberin olsun, bugün saat akşam 6'da yayında olacağız. Bu kanalda hepinizi bekliyorum. Ve ahanda başlıyoruz abi. Ne oluyor? Hadi bakalım. Daha size bu arada videonun ilerleyen kısmında 10.000 Robux kazandıran bir yarışmamız var. Bunu açıklayacağım. O yüzden video sonuna kadar izleyin abi. Bayağı açıklayacağım şeyler var ve evet. Ahanda başladık. Şimdi ne oluyor abi bize? Hadi bakalım. Direkt burada normal bir başlangıç var. Yapalım. Normal bir başlangıç yapalım. Zaten sağ üstten görebiliriz. Bir sürü oyunda alabileceğimiz şeyler var ve bunları Robux harcayacağız. Bakın bayağı bir Robux gidecek büyük ihtimalle. Hop, hemen normal şekilde ağacımızı kırdık. Hemen şöyle sapling alalım, yere ekelim abi. Okey. Bakalım burada bizimkilerin çoğu ilk kez oynuyor bu oyunu. Yani normalini bile daha oynamadılar aslında. Şöyle bir yükselt bakayım kardeşim, odunu koy. Heh, tamam, ikinci seviye çıktık bile. Şimdi bak bunu mesela. Güçlü bir sandık varmış. Kaç Robux? 99 Robux. Tamam, bunu alacağım abi birazdan. Bayağı bir alacağımız zaten şey var. O yüzden yavaş yavaş başlarız birazdan. Bakalım bu oyundaki farklılıklar neymiş? Burada mesela şu an sizin özel gücünüz var mı abi? Aldığınız klasla alakalı. Benim mesela Mike Tyson almıştım ama Mike Tyson'la alakalı pek bir şey gelmedi şu an açıkçası. Bakalım. Olmadı bir daha deneriz başka şekillerde. Sıkıntı yok. Hemen şunları toplayalım bakalım. Farklılıkları bulmak istiyorum abi. Ben ne yapacağım normal şeylere bak. Şu an herhangi bir farklılık yok. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Direkt gidelim ve 99 Robux'a güçlü sandıktan alalım. Bakalım ne işe yaramış o. Hop, buraya geldim. Ve hazırsanız 99 Robux'u veriyorum. Bakalım siz de like atmayı hala unutmuyorsunuz. Yani kardeşim kaç kez diyeceğiz. Hop şöyle aldık ve bakalım içinden neler çıkacak. Umarım ki Berkay çalmaz. Çalarsa çünkü hiç şeyler yaşamıyor. <laughs> Ve ne verdi? Roket verdi. Ne oluyor oğlum? Roketim var. Şaka. <laughs> Bu ne oğlum? Roket verdi bu oyunda. Hadi bakayım geliyoruz adamım. Let's go. Şöyle bir Özge roket atalım. <laughs> Hadi bakayım gelin gidelim. O zaman düşman bulmamız lazım. Şu an bayağı iyi bir silahımız var zaten. Daha iyisi var mıdır bilmiyorum ama. Mesela bak bütün silahları alma diye bir şey varmış. 200 Robux'muş aslında bak. Bunu da mı alsak ya? Bilmiyorum abi. Çok iyi şeyler var oyunda. Veya bütün her şeyimizi max diye de biliyoruz. 129 Robux bu da. Bakalım alacağız bayağı bir şey. Mesela şöyle tavşana.
Tavşancık, özür dilerim. İsterik olmadı. <laughs> Dur bu arada şey var burada. Büyük büyük variller var. Bunları alalım ne olur olmaz. Sonra mesela random OP weapon diyor. Kaç para? 150 para mı? Oğlum zaten tüm silahları almak 200 Robux. Random silah almak 150 Robux. Sizce mantıklı mı? Ve aha ayı var. Bakın eğer buna tek atıyorsa yok atmıyor ama gerçekten bayağı iyi vuruyor abi. Çok iyi be. Gel abi gel. Ormancılar. Ormancılar demişim. Orman hayvanları. Ne diyeceğimi de bilmem. Gel. Hop şöyle bir vurduk. Abi çok iyi. Aşırı iyi harbiden. Bu ne ya? Tek atıyor. Keşke gerçek oyunda da olsa ya. Vallahi var ya, gerçek oyunda olsa 1000 Robux veririm buna bak. Bu oyunda tamam belki 100 Robux'u ancak ediyor ama gerçek oyunda en az 1000 Robux'u veririm ben. Direkt. Mis gibi abi ya. Burada eğer daha fazla normal 99 Night veya modlu halini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Birazdan zaten dediğim gibi 10.000 Robux ödüllü yarışmayı açıklayacağım nasıl bir şey olduğunu. Ama önce bir şuradan kurtulalım. Kardeşim sen hayırdır benim yolumun önünde duruyorsun ha? Öyle gidersin. <laughs> Birazcık güç zehirlenmesi yaşadık sanırsam. Aha bu ne abi? Bütün map'i açma varmış. 99 Robux. Al kardeşim bunu da al. Hadi bakayım bunu da veriyorum. Hala like atmayanlar varmış. Daha ne yapmam lazım? Hop bunu aldık ve şu an bütün map'in açılmış olması lazım ama şuraya şunları bir koyalım. Sonra şunu da şuraya koyalım. Hop level atladı mı bu? Aa atlamadı level. Allah Allah neyse. Hemen buradan bir map yapacağım. Mesela aa respawnlanmak için bir şeyler var. Ne oldu oğlum? Oh kafamıza şimşek çarptı. Ondan sonra temporal bu ne ya? He, bir geceyi komple geçirebiliyormuşuz. Sonra hava durumunu değiştirebileceğim şey. Oğlum bunlar zaten oyunda var mıydı yoksa bunlar kendi mi eklemiş? Bilmiyorum. Ama ben buradan map yapacağım 3 paraya. Hemen şey aldım buna ve şuraya bir yere koyalım abi. Artık rahat rahat bakabilmemiz lazım. Tamamdır. Bütün map'i açıldı değil mi eğer map? Açıldı herhalde değil mi? Aynen. Çünkü zaten biz en fazla şuraya kadar gidebilmiştik. Şu an bütün map'i açmış da olduk mis gibi ve aa Özgür'de katana var. Sen hangi class'tın ya? Benim class özelliğim gelmedi bana ya. Ben onu anlamadım ki. Allah Allah. Ben Mike Tyson'dım. Bana gelmedi. Oğlum niye sürekli şey geliyor ya? İnan bilmiyor musun? Ya arkadaş. <laughs> O zaman ne yapalım? Mesela bak tek atabilen bir balta varmış ama 350 Robux buna fazla bence. O zaman gelin abi gidiyoruz. Zaten bozukamız var. En fazla ne olabilir? Şöyle uzaklara doğru gidelim abi. Hiç gitmediğimiz yerlere doğru gideceğim bakalım. Ne olacak hep birlikte görürüz. Garip garip sesler geliyor. Ne oluyor oğlum harbi burada? He sen mi yapıyorsun dedim. Ne oldu? Gel gel gidelim. Zaten sabah da oluyor galiba birazdan. Aynen. Şu ormanın derinliklerine gitmek istiyorum. Bakalım modlu oyunlardaki garip yaratıklar nelermiş. Merhaba kurt kardeş. Merhabalar merhabalar. Şu an hala gidiyorum ve map'in daha yarısına gelemedim abi. Bir bu kadar daha gitmem lazım. Bayağı bir büyük. Normalde bu kadar büyük değil sanki ya. Evet kesinlikle normalde bu kadar büyük değil abi. Baksana git git bitmiyor harbiden. Bir de karanlıkta gidiyoruz. Daha da korkunç. Şu an garip garip sesler geliyor. Ayılar kovalıyor ve aha sonunda map'in sonuna gelebildik. Ama hala sabah olmadı. Birazcık sıkıntı değil sanki şu an. Ve açım hayda. Ne yapacağım? Dur üzüm üzüm yiyeyim ya, ne yapayım? Ver bunları da bir şekilde karnımızı doyuracağız abi. <laughs> Ben bunları unuttum tabi. Beni mi kovalıyorsun sen ya? Git şuradan Allah Allah. Delim de nedir kardeşim, benimle uğraşıp duruyorlar. Şöyle bir sandık açalım bakalım. Belki sandıklar çok güçlü olabilir bu oyundan, neden olmasın. Şimdi göreceğiz. Hop şöyle girdiğimiz zaman sandık var mı ki burada ya? Sandık yok arkadaş, şansa bakar mısın? Burada bir şey var mı? Bandaj var. Bandaj alalım. Bandajlar işe yarar her türlü. Hop bunu da alalım. Burada varmış bir tane. Okey güzel. Arkadaş bir sabah olamadı ve uy burada iyi bir şey var. Bak hala bunlardan kaçıyorum mesela. Bende tek atan silah var kardeşim. İstediğin kadar beni kovalayın yani. Hop bu bir gitti. Ondan sonra sen de gideceksin. Kusura bakmasın kardeşim. Hop bu da gitti ve burada bayağı iyi bir sandık var. Ejderha sandığıydı yanlış hatırlamıyorsam ismi. Bunu hemen hızlıca açmak istiyorum. Bir de bandaj basacağım. Ve ne geldi?
<laughs> Gerçek hayattan bir silah geldi abi, şaka mı? <laughs> Bu ne oğlum? Şöyle baktığım zaman uy çok iyi vuruyor, çok iyi, tamam. Demek ki neymiş? Sandıklar önemli bu oyunda abi kesinlikle. Hemen şurada bakın, bayağı bir zaten şey çıkıyor ya. Bandaj çıkıyor da yemek lazım bana şu an. Yemek var mı? Petrol çıktı, petrol alalım bunu. Bayağı garip şeyler var, dur bakalım. Daha alacağımız Robux harcamamız bayağı da şeyler var. Mesela şu Endless Source ne kadarmış? 150 Robux. Her şeyden sonsuz alabiliyoruz abi. Yapsak mı ya? Ne diyorsun? Hadi alacağım, onu da alacağım. Tamam, birazdan basic gidince alacağım onu. Hemen burada ama bir tane sandık varmış. Bunu da açmak istiyorum öncelikle. Çok iyi be. Vallahi o kadar eğleniyorum ki şu an. Değil mi? Güzel bir bilgisi zaten. Bunun devamı gelecek. Hop, bunu da açtığım zaman kunai çıktı. Okey. Kunai normal zaten. Çok öyle aşırı farklı bir şey değil. Şöyle bir sürü atabiliyoruz bundan göre be. Şu an bayağı rahatız ya. Herhangi bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Sadece birazcık yemek lazım sanki bize. Evet, kesinlikle birazcık yemek lazım. Bunlarla olacak gibi değil. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi abi sınırsız kaynak alacağım. Yani ne bileyim demirdir, odundur. Bunlar sınırsız olacak. Hemen buna da 150 Robux verdik. Ve ne oldu şimdi? Oha! <laughs> Gördün mü? Burası sınırsız oldu abi. Şimdi ne alalım kardeşim? Respawn kapsül alalım. Şimdi ölürüz ölürüz, bir şeyler olur. Ya sıkıntıya girmeyelim kardeşim. Oldu mu şimdi respawn kapsül? Nereye geldi? Aa, daha eklenmemiş. Aa, bunlar daha eklenmemiş. Ekleneceklermiş. Tamam, ben her şeyden alıyorum abi. Yatak alıyorum. Sonra iyi bir yatak alıyorum. Sonra bu da eklenmemiş maalesef. Mermi kasası var. Alıyorum abi. Hepsini koyacağım. Hepsini. Ne var ne yok alacağım abi. Bunların hepsine sahip olacağım ben. Yeter. Bunlar daha eklenmemiş zaten. Eklenen her şeyi koyacağız, o yüzden sıkıntı yok. Aa, bir sürü tuzak aldım. Bir sürü tarla aldım. Sonsuz teleporter aldım. Abi çok fazla şey aldık. Duvar da alırım. Aa, aslında var ya, bu oyunda şey yapabiliriz. Dünyanın en böyle korunaklı yerini yapabiliriz abi. Şu an 35 tane item'ım var. Biraz sıkıntıya gireceğiz büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Şöyle mesela yatağımızı koyalım abi. Burada şey var. Trapler var. Hemen bunları hızlıca koyalım. Bir sürü abi, çok fazla aldım bunlardan ya. Bunlardan alma sınırı pek yoktu. O yüzden bir sürü aldık bundan. Şöyle tıkla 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 her yere koyuyorum. Bunlar şey işte maymun diye isim geliyor. Niye maymun diye isim geliyor bilmiyorum ama şey. Oğlum ismini söyleyin ya. Tavşan. Heh, tavşan tuzağı. Şöyle buraya tarama alanları koyuyoruz. Harbiden bak, bu video kesinlikle güzel bir gelirse abi oyunun en korunaklı base'ini yapacağım. Bu ne? Dolap abi. Dolabı hemen buraya koyalım. Koy abi, koy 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 koy. Burada farklı farklı eşyalar var. Fırınlar var. Saat döngüsünü koyduk. Aa bak, burada benzin kazacağımız bir yer var. Çok iyi abi. Buradan bize benzin gelecek artık. Mis gibi. Yatakları koyalım. Saat bir daha mı almışız biz ya? Yatak bir daha. Oğlum ne oluyor? Kaç tane aldık biz bunlardan? Saymadım ama galiba biraz fazla almışım. Teleporter diye bir şey almışız. Nereye gidiyoruz bununla? Selim Bey ev dizaynı harika mı? Kardeşim sen ne sanıyorsun bizi ya? Allah Allah. Şuna bakar mısın? Ne güzel. Doğayla iç içeyiz. Hop, burada bir teleporter. Bu ne şimdi? Ne işe yarıyor abi bu? Şöyle bir ışınlandım ve Özge buraya gel. O nasıl oldu? Ben niye gelemedim ya? Ben de gitmek istiyorum. <laughs> Hiç ne anlamadım ama. Aa bak, zınk zınk. Mis, güzel. Ama bizim yemeğe ihtiyacımız var abi. Acilinden yemek lazım bize. Çok hızlı. Bu ne? Aa, <laughs> Ekin kardeşim. Seni koruyacağım. Wow. <laughs> Oy, bu buraya kadar geliyor oğlum, bu ne? Normalde gelememesi lazım. Bizim acilen yemek bulmamız. Aha, yemek varmış şurada. Hemen şunları yedim abi. Mis gibi. Şurada var. Yiyelim bunları. Benim koyacağım başka şeyler vardı. Bak burada mermilerimiz var. Mermi alalım. Aa, shotgun mermimiz yok ama. Neyse. Sonsuz demirimiz olduğu için istediğimiz kadar bundan alabiliyoruz. Çok iyi. Sonra bu ne? Pişirme yeri. Teleporter var yine. Ve aa, duvar var işte bak. Bunlarla abi çok güzel bir base yapabilirim ama bu videoda çok uğraşmayacağım buna.
Bu başka bir videonun konusu. <laughs> Tamam, böylece bütün her şeyi almış olduk. Daha alabileceğimiz bir şey var mı buradan? Dur bakayım. Şöyle bakıyorum. Yok gibi ya, aynen. Her şeyi böylece denemiş olduk abi. Oyuna eklendiği zaman bunları da deneriz zaten eğer bir sonraki video olursa. İsteğinize göre dediğim gibi. Hop kaçalım, burada adam var. Koy kardeşim bunları. Koy kardeşim. Hop koy kardeşim. Aa, kendimi kapatsam ne olur? Dur, komik bir şey yapayım mı? Mesela Özge'yi buraya hapsetsem. Hop şöyle hapsettik. Ne oldu? Özge geçmiş olsun. Ya çıktı. <laughs> İlginç bir şey. Tamam, o zaman ne yapalım? Şimdi abi hızlıca tüm oyundaki silahları alalım. Bakalım ne olacak? Kaç silah var bilmiyorum. Give all weapon. Umarım doğru olarak anlamışımdır ya. Bütün silahları vermesi lazım kardeşim. Umarım verir. Hadi bakalım. 200 Robux veriyoruz. Şu an toplamda sanırsam 100, 100, 200, 4, 600, 700 Robux falan gitti. Saymadım valla. Sayanlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilir. Hemen bunu da alıyorum. Vallahi gitti ve uy, ne oluyor? Bir sürü mermi attı bana. Roket de attı. Çok iyi abi. Bunları da al. Tamam, mis gibi. Şimdi silahları denemekten başlıyorum abi. Hazır mısınız? Şimdi burada bir gerçek silah var ya. Gerçek hayattaki G17 silah. Glock 17 işte. Ve iyi vuruyor. Bizimkiler, ya keşke bizimkileri de vurabilsek bununla ya. Sonra kunai var. Bunu zaten göstermiştik. RPG'miz yine gelmiş. Alın hatta birinize RPG atıyorum ha. Hediye olarak RPG. Doğum günü hediyesi. <laughs> Sonra katanamız var. Bunlar normal şeyler kardeşim. Bunları çok şaşırmamak lazım ve evet, yine gerçek hayattan bir silah var. Böyle taramalı taramalı mis gibi. Hemen şuradan birazcık mermi alalım buna. Tamamdır. Sonra rifle'ımız var. Bu oyunda vardı zaten. Revolver var. Bu da normal oyunda vardı. Kalkanımız var. Hop mis gibi. Sonra lazer kılıcımız var. Bu ne be? Bu nasıl işe yarıyor? Sol tarafta bir dolduğu bir şey var. Dur bakayım. Bir sabah olsun artık ya. Bir gece oluyor vallahi. Uyanamıyoruz. Sonra Ray Gun var. Bu sanırsam uzaylı silahın özelliği olması lazım. Ve son olarak da abi laser gun var. Bu da oyundaki en pahalı şeylerden birisinin özelliği. Ve göbü çok yavaş doluyor ya bu. Açıkçası ben bununla alakalı bir video çekecektim. İşte bunu aldım. Gerçek oyunda bir video. 2500 Robux mu ne? Ama aşırı yavaş duruyor baksana. Yani çok iyi vuruyor güzel ama alan vuruyor bir de. Tamam iyi hoş. Bak ne cümle kuramadım ya. Hem güzel vuruyor hem alan vuruyor fakat dediğim gibi çok yavaş duruyor. Bak hala dolmadı mesela. Adam akıllı dolmuyor abi. Bayağı zor doluyor gerçekten. O yüzden bilmiyorum. Yeni bir class bekliyorum açıkçası. Böyle yine aynı pahalılık derecesinde iyi bir class gelirse onunla alakalı video yapmayı planlıyorum açıkçası. Ve tamamdır, sabah oldu. Ekip dağılın, geliyoruz ya da dağılmayın. Birlikte gidelim. Gel gel gel. Toplan abi. Herkese bir silah vereceğim. Şimdi birine lazer silahını verelim. Sonra ben ne vereyim abi? Sana ne istersin kardeşim? Özge'ye kalkan veriyorum. Özge sen kendini bununla korursun. Berkay'a da uzaylı silahını veriyorum. Hadi bakalım gidiyoruz. Ben de abi buradaki lazer silahını kullanacağım. Hadi bakalım gel. Herkesin içinden geçeceğiz kardeşim. Bak mesela burada tavşana bir şeyler yapmışlar. Ben şunu alayım da bu arada. Güzel, lazım olur. Aa, tavşandan sanki çok daha fazla şey çıkıyor ha. Dur dur, ne oluyor? Saldırıyor bana. Aa, elektrik çarptırdık. Ve şöyle baktığım zaman yo çok da bir şey çıkmadı. Gel abi gel. Benim burada canım hiç kalmamış. Ben bir can alayım hemen şuradan. Tamamdır, güzel. Ya yanlış. Aa, ben acıkmışım. Ya ben yine açım ya. Arkadaş şunları yiyeceğim bari, ne yapayım? Yoksa açlıktan öleceğiz Allah. Hiç yemeğiniz yok değil mi? Anca çiğ veriyorsunuz ya siz. <laughs> Şuna o kadar her şeyimiz var ama açlıktan öleceğiz abi. Dal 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 dal. Saldırın. Oğlum ne kadar az vuruyor Berkay ya. Berkay vuramıyor resmen. Berkay'ın silah bayağı kötüymüş. Şöyle farklı şeyler bulmak istiyorum. Sandıklar bulmak istiyorum. Ve meyve bulmak istiyorum. Lütfen açım çünkü. Nice to meet you açım. Dur bakayım şunu toplayalım abi. Hop bunu buraya attık. Ta neredeki adam hasar yedi. Şuna baksana. Bir ortaya atıyorum. Hepsi gidiyor mis gibi. Ya aslında canım fazla olsa bunları yiyebiliriz de işte. Hadi yiyelim birazcık ya. Ne yapayım. Bayağı bir yedim abi. Canımı fullledim artık. Sandık lazım ama bize sandıktan bandaj, medkit onları bulmamız lazım. Yoksa birazdan öleceğiz galiba. Bak mesela beni kovalıyor. Kardeşim gider misin? Bu da çok az vuruyor ya. Daha iyisi vuran yok mu? Hop. Uy bu iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş. Baksana tırırt diye eritiyor herkesi abi. Mis. Çok iyi.
Bizim şeyleri bulmamız lazım. Bu saldırdığımız bölgeler oluyor ya abi kocaman. Elmas bir simgesi vardı kapısında. Adını bilmem işte, anladınız siz. Onu bulursak çok iyi olur abi. Orayı bayağı bir lootlamak istiyorum şu an. Medkit alabileceğimiz bir yer var. Hemen buraya bir gidelim. Kesin bir sürü medkit vardır zaten burada. Baksana karşılıklı buraya eczane açmışlar. Hop bunu aldık. Hop şuradan bu çıktı. Tamam mis. Rahatız. Hemen bir tanesini yiyelim bunların. Okey rahatız abi. Şu an bir sıkıntımız yok. Keyfimiz rahat. Hemen silahlarımı da şuraya koyayım ki daha hızlı erişebileyim. Aa Özgü geri mi doğdu? Özgü hangi ara öldü de geri doğdu ya? Nasıl becerdi Allah bilir. Ve aha bu ne? Bu ne abi? Burada bir şey var. Mağara mıydı burası? Aynen bak mağarayı bulmuşuz. Buraya giriliyor muydu? Ben hiç girmedim vallahi buraya. Girilmiyor. Bu kadar mı? Bu çöp. Dur bakayım, belki kötü sandıktan bile iyi bir şeyler çıkabiliyordur. Neden olmasın? Modlu oyun, her şey olabilir. Çok şaşırmamak lazım. Ve açtığımız zaman elmas çıkıyor yani. En kötü sandık için iyi bir şey. Ama benim mermim bitecek. Hayda. O birazcık sıkıntı. Vallahi o birazcık sıkıntı. Şöyle bakıyorum ama burada farklı bir şeyler yok ya. Bayağı bir dolaştım abi. O zaman yavaştan base'e doğru gidelim bakalım, yapacağımız bir şeylere karar vereceğiz zaten orada. Hatta base'e yemek götüreceğim birazcık. Ekibim aç kalmasın kardeşim. Her şey ekibim için. Oo 3 tane şey çıktı bundan, çok iyi. Kaç kaç kaç. Vallahi bizde hiç iyi şeyler yapmazlar yoksa. Şimdi en iyi tezcihatları almaya bence gerek yok. İşte baltamızı en iyi falan yapıyorum ama mantıklı değil. Zaten bütün en iyi silahları aldık. Random OP silahı da gerek yok. Çünkü zaten bütün silahlar var bizde. Sonsuz kaynağımız da var. Yani 10 gün geçsek de bir şey değişmeyecek. Galiba oyundaki şu an çoğu şeyi aldık harbiden ha. Vallahi bayağı iyi Robux harcadık. O zaman yavaştan sizlere bu 10.000 Robux'luk turnuvamızdan da birazcık bahsedeyim. Geçen haftalarda aslında biz ne yapmıştık? 1750 Robux'luk bir edit yarışması yapmıştık. Ve benle alakalı olup en çok izlenen bu videolara Robux'lar dağıtmıştım. Toplam 1750 Robux'tu. Ve bu sefer sayıyı 10.000 Robux'a çıkartıyorum. Hatta 10.500 Robux. Ve bu sefer şöyle bir farklılığımız var. Artık her platformda ayrı ayrı en çok izlenenler kazanacak. Yani mesela Instagram'a attığınız bir benle alakalı edit 5000 izlense bile kazanma şansınız var. Çünkü tamamen Instagram arasında seçilecek bu. Ve aynı zamanda sadece izlenmeye de bakmayacağız. Yapılan güzel editlerde yine toplamı 3000 Robux'a kadar Robux kazanabilecek. Zaten şu an detaylar ekranda yazıyor. Onları durdurup okursanız çok daha iyi anlarsınız. Hepinizin videonu bekliyorum. Hepinize like atmaya çalışacağım. Maalesef yorum yapmam birazcık zor oluyor çünkü çok fazla video var ama emin olun ki hepinizin videosunu görüyorum. O zaman iyi olsun kazansın diyelim ve video devam. Hadi bakayım. Şimdi buraya ne oldu abi en son? Yemek mi? Al ya al. Al. Size aş getirdim. <laughs> Ben biraz daha yiyeyim de. Şimdi ben de aç kalacağım. Hemen şuradan birazcık mermi almak istiyorum. Bayağı bir zaten sınırsız mermimiz var burada. Hop mis gibi. Hatta buradan niye alıyoruz? Dur bakayım benim kaç mermi var? Bak şu an 30 mermi var değil mi? Şöyle tıklasam abi. Ah. Sonsuz mermi yapıyorum. Şu an 300'lere geldik bile. Biraz yavaş azalıyormuş. <laughs> Yavaş azalıyormuş, ne artıyormuş. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor? Kafama şey yedim. Dur. Otoklik açık kaldı. Kafama önce şey yedim, bir de ateşimiz maalesef söndüğü için artık burada güvende değiliz abi. Biraz sıkıntıya gireceğiz gibi. Buraya biraz korunaklı mı yapsak o zaman ya? Baksana adamlar geliyor abi. Git buradan. Git. İstemiyoruz seni. Dur abi dur. Duvar alanı. Herkes duvar alsın abi. Ekip. Herkes alabildiği kadar duvar alsın ve etrafı kapatsın. Gel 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 gel. Buraya korunaklı bir şeyler yapalım. En korunaklı olmayacak belki ama en azından bayağı bir korunaklı yapmaya çalışacağız burayı. Hemen şu abi alıyorum bunları. Zınk koyduk buraya.
Zınk, bunu da buraya koyduk. Diken var mıydı acaba ya? Diken satılıyor muydu? Gördünüz mü? Dur bakayım, birazdan bakacağım yine oraya. Şöyle her yeri kapatayım ben hızlıca. Tamam, biz zaten oradan koymaya başladı. Sesleri geliyor zaten. Burayı nasıl kapatacağız? Şöyle mi kapatacağız burayı? Şöyle içeriden kapatalım. Maalesef buraya şey tarla koyduğumuz için abi kapanmıyor buradan. Hemen şuradan gelelim. Biraz daha buradan şey alalım, kütük alalım. Keşke odunlar direkt elimize falan gelseydi ya. Buraya geldiği için abi sadece buradakilerde kullanabiliyoruz odunları. Ama birazcık sıkıntı maalesef. Şöyle dışarıdan kapatayım o zaman ya. Burası kapanmıyor artık çünkü. Arkadaş dur kapatan. Aa, bir şey değil mi? Buga girdi. Harbi buga girdi galiba. Ne oluyor ya? He, içeriden mi kapatacağız illa? Allah Allah. Bir sıkıntı var abi burada. Çoğunu koyamıyoruz. Öldün mü? Nasıl beceriyorsun ya? Bekle ya, bekle. Bandaj var Allah'tan. Arkadaş kaç yıldır Roblox oynuyorsa patır patır ölüyor. <laughs> Ve tamam bak, burası da girişimiz olsun. Mis gibi abi. Bayağı geniş oldu ama arka taraf birazcık açık sanki. Açım aç mı? Ya biz deliz sanki ya. Git yemek topla, azıcık işe yara ya. Yeter be. Atılıyorsun ekipten. Yeter, zaten gelmedi videoda. <laughs> Şurada kapatalım. Hop. Kapa burayı. Özge'yi kapasanıza ya ne olur. Özge'yi şey yapın. Etrafını kapayın abi. Özge gelmesin. Kapa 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 kapa. Kapa abi burayı. Sana ev hapsi veriyorum. Ya çıktı ya <laughs> direkt. Burada niye burada bu kadar çok varil var? Bu ne oğlum? Bunları alıp ateş yakalım bari biz. Niye uğraşıyoruz ki? Şuna bak, sonsuz varilimiz var. Koy abi, koy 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 koy. Ah mis. Şöyle ya. He, bu şey üretiyor çünkü. Tamam, şimdi anladım. Baksana patır patır üretmiş. Bundan birkaç tane daha koyabiliyor muyuz acaba? Öyle bir şey var mıydı? Bir tane mi yoksa? Neredeydi bu? Görebiliyor musunuz? Aha bu. Evet, maalesef sadece bir taneymiş. Ben bu teleportun tam mantığını anlamış değilim ama açıkçası ya. Nereden nereye ışınlanıyoruz ki? Ben yani bilmiyorum. İki tane mi olması lazım normalde bunun? Evet galiba iki tane olunca abi. Yo, bambaşka bir yere ışınlandım şimdi. Vallahi anlamadım, bilmiyorum. Bakalım şimdi gitmediğim yerlere gideceğim. Hala amacım o garip yeri bulmak. Eğer orada kapışırsak bayağı eğlenceli olur gerçekten. Çünkü orası gerçekten normalde çok zor. Ya burada ne kadar zordur bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şöyle ne var ne yok yiyerek gideceğim. Çünkü <laughs> yani hiç yemek yok gerçekten. Havuçla karnımızı doyururuz ya. Şuradan bandaj alalım. Bak bana bulaşma. Bak bulaştan üzülürsün, yapma kardeşim. Şunu da elimden atayım ya arkadaş. Bir sürü var. Fazla almışız birazcık. Ya gelme işte be adam. Allah Allah. İlla bunu mu istiyorsun ha? Doğru söyle. İlla bu mu olmasını istiyorsun? Atamadım. Niye atamadım dedim ya. <laughs> Ayıcık çıktı bir anda. Her yerden bir şey çıkıyor, yeter artık. Aa, bu gece bize saldıracaklarmış. Dur base'e gidelim bari, yardıma gidelim bizimkilere. Zaten çok uzaklaşamadık diyeceğim de. Burada hala yok ya. Acaba eklememişler olabilir bu arada. Yani şimdi bilmiyorum. Çünkü modlu oyunlar olduğu için abi oyundaki son update'ler falan genelde olmuyor bunlarda. Mesela işte balıkçılık olsun vesaire yok. Galiba yok gibi ya. Neyse biz base'e gidelim de saldırı olacak. Bizimkileri şimdi korumak lazım. Bizimkiler kendisini savunamaz. Sen gelme ama ya. Arkadaki gelmesin. Ve geldim. Yardım lazımmış, doğru mu duydum? Of, her yerde var ya havuç var. Ye abi şunları. Oh ya. Vallahi iyi ki yapmışım ya. Abi çok zeki bir adamım ben ya. Sen de gider misin kardeşim? Hop şunları ye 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 ye. Sen de git kardeşim. Hayırdır kardeşim ya. Base'imize saldırıyorlar. Adam mı oldunuz? 2 gün base'e gelmedik diye. Ne oluyor be, birbirine saldırıyor. Özge öldü mü yine? Ne oldu Özge'ye? Galiba küstü gitti. Abi biri ok sıktı bu arada. Kim sıktı? Vallahi birinin ok sıktığını gördüm. <laughs> Nereden sıktı ya? Bak içeri giremiyor. Adam daha tabela şey <laughs> olmuş. Çarpmış. Buraya nasıl gelsin? Ya bir dur kardeşim ya. Ses çıkartıp duruyor zaten ya. Allah Allah. Heh. Aa, öldürdüm ha. Ya öldürmemişim. Işınlanmış. O zaman şöyle yapalım mı? Şimdi gelelim abi farklı klasları deneyelim. Oyunda çok gerçekten garip gruba klaslar vardı. Bakalım işe yarayacaklar mı bunlar? Şimdi 4 kişi biz normalde farklı klaslar almıştık ama maalesef ki hiçbirine hiçbir şey gelmemiş. Mesela Assassin'i deneyeceğim abi. Assassin sanırsam güzel bir klas normalde. Ve bize katana ve fırlatabilen bıçak vermesi lazım. Bakalım verecek mi gerçekten de. Hemen şöyle sadece tek başıma gideceğim ve bakacağım. Çünkü galiba çalışmıyor bile. En azından görmüş olalım. Ve evet.
Galiba harbiden de vermeyecek abi. Şöyle bir baktım zaman. Aa, Allah Allah, harbiden vermiyor. Neyse, sağlık olsun. Tekrardan da hatırlatmış olayım dediğim gibi. Bugün saat akşam 6'da yayındayız. Hepinizi bekliyoruz. Sizler birlikte Roblox oynayacağız ve Roblox'ta atmayı planlıyorum. O yüzden kaçırmayın. Ve tabii ki de Facecam'de bir yayın olacak. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Benim şimdi aldığım bütün Game Pass'ler boşa mı gitti?